Merhaba arkadaşlar, FIFA 21 deneylerine hepiniz hoş geldiniz. Evet, FIFA 20'de birkaç tane yapmıştık ama FIFA 21'de artık çokça planlıyorum bu deneyleri. İlk deneyimiz ne olacak? Bir takımı 2.57 yaptım. O takım Manchester City. Diğer takımı da 1.30 yaptık. Göstereceğim birazdan o takımı da. İşte City'li oyuncuların boyları 2.57 hepsi. Şu an en uzun takım Manchester City. Diğer takımımız da Liverpool. Hepsi 1.30. En kısa takımı FIFA 21'in. Bu iki takımı önce kariyer moduna sokacağız. Kariyer modunda kim daha başarılı olacak? Bunu belli bir puanlandırma sistemiyle belirleyeceğiz. Şurada bir yerde paylaşacağım o puanlandırma sistemini. Daha sonra yine puanlandırma sistemine dahil olarak iki takım kendi arasında maç yapacak ve en başarılı takım en uzun takım mı yoksa en kısa takım mı olacak? Onu deneyleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, kariyer moduna geldik. Biz West Ham United'dayız. Burada kovulabiliriz, kalabiliriz sezon sonuna kadar. Hiç etle sütle karışmayacağız. Liverpool ve City kendi kendilerine bakalım kim daha başarılı olacak onu inceleyeceğiz. Teknik direktör ismimiz abone ol. Neden abone ol? Eğer ki ilk defa videomu izliyorsanız abone olarak hem kanala destek olabilirsiniz hem de diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, Haziran 1'e ışınlanıyoruz. Evet, sezonu West Brom'da tamamladık. Bu hiç önemli değil tabii ki. West Brom'u küme düşürmüşüz. Son 2-3 hafta bize görev verince West Brom yönetimi. Bununla birlikte ligde bakalım City mi yoksa Liverpool mu daha başarılı oldu? Ligden puanı kim alacak? Hemen üste doğru çıkıyoruz. 9 Everton, 8 Arsenal, 4 City. En uzun takım 4. olmuş. Ve en kısa takım da şampiyon olmuş. Liverpool'a 10 puan gidiyor. Adamlar hem en fazla golü atmışlar hem de neredeyse en az golü yemişler. Tottenham 28, Chelsea 31, United 34, ondan sonra geliyor. 4. sıradalar muhtemelen. FA Cup'a geldik. City finalde United'a kaybetmiş ama burada Liverpool'dan daha başarılı oldukları için 5 puan City'ye gidiyor. Geldik Carabao'ya. United Leicester finali vardı. Leicester burada kupayı almış. Bakıyorum. Nerede bizimkiler? İkisi de yok hala. 3. tura kadar geriledik. Liverpool Huddersfield'a, City'de Leeds United'a elenmiş. İkisi de aynı turda elendiği için puan yok buradan. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Yine bakacağımız ilk şey kim daha fazla tur atladı? O daha fazla tur atlayan takım 25 puanı sahibi olacak burada. Şampiyonlar Ligi'nin böyle bir özelliği var. Kısa ve uzun olmaları bakalım onları nasıl etkiledi diyecektim. City 12 puanla 3 galibiyet 3 beraberlikle lider çıkmış. Liverpool'da 14 puanla lider çıkmış. Simülasyonlarda bu kısalık uzunluk ne kadar fark ediyor? Ben şu ana kadar bir fark göremedim aslında. Bunu normalde de yapabilirlerdi. Son 16 sonuçlarına bakacağız. City burada elenmiş ama Liverpool Dortmund'u eledi. Çeyrek finalde Liverpool Bayern'e eleniyor.
Şampiyon kim oldu ona bakacağım. Atletico Madrid oldu ama bizden puan kime gitti? Liverpool'a gitti. Oyuncu istatistiklerine geldik. Gol krallığıyla başlayacağız. 3'te Agüero var. 2 Kane. Gol kralı 35 golle Salah olmuş. 5 puana Liverpool aldı. Peki asist krallığı 3. sırada Neves var Wolverhampton'dan. 2'de Salah 12. 1'de Agüero 14. Oyuncu istatistiklerinde dengeyi sağladılar. Gol yenmeyen maça geldik. City'de Ederson'u ben 11. görüyorum. Adam uzunluktan top tutamamış herhalde. Her maçta gol yemiş. Alisson 2. Lloris de 1. burada. O yüzden puan Liverpool'a gitti. Evet. Şu ana kadar puan durumumuz Liverpool 45, City 10. Ama şöyle bir durum var. İkilinin aralarındaki yapacağı maç her zaman daha kıymetli ve daha önemli olacak. O yüzden zaten tabloda göstermiştik. 50 puan kazanana gidecek. Yani hangisi burada kazanırsa o bugünün, bu deneyin kazananı olacak. Liverpool mu, küçükler mi, yoksa Manchester City mi, devler mi, hangisi kazanacak? Evet, iki takım sahaya çıkıyor. Hakemler <laughs> Liverpool'dan uzun ama City'den kısa. Tamamen adil olması bakımından şöyle bir şey yapıyoruz. Ben oynamıyorum. Kendileri oynayacaklar. Yapay zeka iki takımı da karşılaştıracak. Bakalım kim kazanacak? Ben de merakla bekliyorum. Gerçekten komik bir durum şu. <laughs> Sıralandılar ya. Uzundan kısaya doğru. Evet, Liverpool 1.30'lar maça başladı. <laughs> Şu an resmen takıldı orada. Salah faul yapmadı bence. Bir de sarı kart çıkardı hakem. Öyle bir şey yok. Ya City'li oyuncu orada takıldı. Kevin De Bruyne kaleye vurur mu? <laughs> Alisson görüntüde. Kevin De Bruyne orta kafa Alisson. İnanılmaz. Kevin De Bruyne'den Agüero'ya. Agüero verdi. Kevin De Bruyne. City öne geçiyor. 2.57'ler golü buldu. İşte bir daha izliyoruz. Kevin De Bruyne Agüero'ya. Yani orada biraz Liverpool'lar göründü ama işte <laughs> yetişemiyorlar. Fabinho verdi pası Roberto Firmino. <laughs> Oha, Kevin De Bruyne. Bacağı kırıldı orada sanki. Çok iyi pas yapıyorlar yalnız. Kevin De Bruyne. Rodri. Agüero. İyi paslaşlar. Kevin De Bruyne. Alisson yetişemedi. City ikiledi. Merak ettiğim bir nokta var. Liverpool acaba gol atabilecek mi? İşte bir daha izliyoruz. Çok net paslaştılar. Van Dijk. Nerede o eski Van Dijk? Kun Agüero. Kevin De Bruyne. <laughs> Arnold. <laughs> Arnold'un kafaya çarptı top. Vur oradan be. Bir değişiklik yap ya. Agüero.
Ne yaptı orada? Bir şey oldu orada. Kevin De Bruyne üçledi. Agüero ilginç hareketiyle oyuna bambaşka bir nokta kattı. İşte Agüero güzel pas. Kevin De Bruyne de yalnız orada Henderson bacağını uzatmaya çalışmış. Fernandinho yine aldım. <laughs> Ya Fernandinho'yu yıktılar. <laughs> Mane az daha topu alıyordu. Bence çok nizamiydi bu. Fabinho. Fabinho böyle bir deneme olamaz ya. <laughs> Üstüne şu pozisyon. Evet, Riyad Mahrez'de geliyorlar. <laughs> Mahrez. Mahrez vurdu, 4'te oldu. Riyad Mahrez. Her şey çok iyiydi de o uzun pas. Ya bu denemeyi yapmayacaktınız Liverpool. Firmino. Liverpool deniyor. Fabinho kaçan. Firmino karşı karşıya. Kyle Walker. O nasıl pas? İnanılmaz pas verdi. Ederson. <laughs> Hocam bu dışarıda ama. Evet, pozisyonu bir de böyle izliyoruz. İnanılmaz falso almış yalnız top. Ederson içeride. Henderson. Liverpool geliyor. Wijnaldum. Wijnaldum müthiş pas attı. Kaçtı gol. Bu golü atmalarını çok isterdim yani. <laughs> Ederson kaleyi kapladı. Mendy verdi pasını Sterling. Arnold aradan çıktı, aldı ve topu kaybetti. Sterling de geliyorlar. Raheem Sterling. Ve City 4, Liverpool 0. <laughs> Kevin De Bruyne topu alıyor hakemlerden. İşte Alisson Becker ve Arnold. Kadraja giremeyen stiller var. Maç bilgileri bu şekilde. City'nin 5 şutu var, 4 golü var. Bayağı iyi istatistikle oynamışlar. Şutu gole çevirme bakımından. City'nin en iyi oyuncusu Kevin De Bruyne 10'la oynadı. Fabinho Liverpool'un en iyi oyuncusuymuş 7.1. City 50 puan aldı ve 60'a 45'lik bir üstünlükle City kazanan taraf oldu. Bu sonucun ardından da videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, deney fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ayrıca abone değilseniz de abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.